Merhaba arkadaşlar, çok sordunuz. Ben de şimdi serinin mantığını anlatıyorum. Beden büyütme, beden küçültme. Instagram'da yüzeysel olarak anlatım yapmıştım. Şimdi burada detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, seri nedir? Seri beden büyütme, beden küçültme. Yani bir beden arasında diyelim elimizde otuz altı beden de olabilir, otuz sekiz beden de olabilir. Yani elimizde olan beden bizim baz bedenimiz, yani ana bedenimiz. Diyelim elimizde kırk beden de olabilir. kırk bedene de baz beden diyebiliriz yani. Burada baz bedenim diyelim benim otuz sekiz. Tamam, bu otuz sekiz bedenin üzerinden büyütme ve küçültme yapacağım. İşte beden büyütme, beden küçültme, buna seri diyoruz. Aynı zamanda büyütürken kullandığımız noktalara da işte sıçrama noktası, bilgisayarda da bu terimleri kullanırız. Hani aslında hani piyasada, yani tekstil dilinde işte sıçrama noktası olarak modelistler arasında bu şekilde bir tanımı var. Bu seriyi biraz da mesleki olarak da anlatayım sizlere. Bir kalıp yapıyoruz ya arkadaşlar. Şimdi bu kalıbı aslında bu benim numunem. Koleksiyon gibi düşünebilirsiniz. Numunemi ben istediğim bedenden seçebilirim. Yani ben işte giydireceğim mankenim, firmamın mankeni ya da ben kendim ne ölçüyorsam kişiye göre değişir. Bu numunemi oluştururken, yani modeli oluştururken bu koleksiyon modelisti olarak düşünebilirsiniz. Normal sadece modeli hazırlayan kişiye. Eğer bir seri aşaması da yapılıyorsa artık bu üretim aşamasıdır. Yani artık bu imalat aşaması, hem imalat hem üretim aynı anlam zaten. Beni izleyen arkadaşlar da işte kendine bir şeyler dikmek isteyen ya da işte elinde otuz sekiz beden var ya da otuz altı beden var ya ben bunu hani benim bedenim kırk iki, ben bunu büyütemiyorum, işte bunu büyütmek istiyorum diyen arkadaşlar da hani hazır giyimciler izlemiyor sadece. Terzilik olarak da beden büyütme, beden küçültme aynı mantık, yani aynı sistem olarak ilerleyebilir. Seri yapan arkadaşlara mesela her firmada değil ama bazı firmalarda bunu bölüm bölüm ayırıyorlar. İşte nedir? Seri üretim yapana operatör sadece hani seri yapıyor ve pasta hazırlıyor. Diyelim ben koleksiyonu hazırlıyorum, kalıpları hazırlıyorum. İşte operatör de bunları seriliyor ve pasta alıyor. Elde kalıp hazırlayan birine de digit vesaire falan. Bunları bir gün detaylı bir şekilde bir konu başlığı altında anlatırım tabii. Talep ederseniz. Böyle taleplerinizi de yazın yorumlara. Ben de neler talep ediliyor onun üzerinde videolar hazırlamaya çalışayım sizlere. Mesela örneğin seri için çok yorum geldi. Talep varmış dedim. Ben de seriyi anlatıyorum şu an. Bazı firmalar da aynı zamanda seri ve pastalı, yani kalıbı yapan, hem kalıbı yapacaksın hem işte seri ve pastalı da sen yapacaksın. Çoğu firmada bu şekilde de çalışıyor yani, bilginiz olsun. Ama modelist de bu işlemi bilir yani. Aslında birbiriyle bağlantılı. Yani bu modelistlik aslında öyle bir meslek ki dikişle bağlantılı, tasarımla bağlantılı, e, operatör diyoruz. Operatör direkt modelistlikle bağlantılı zaten. Şimdi burada otuz sekiz beden kalıbım var. Ön ve arka. Bir de kol kalıbım var. Kol kalıbına da işte buna uygun bir şekilde göz kararı çizdim. Yani şu an net bir şekilde baştan kalıp hazırlamama gerek yok kol için. Bunların kopyasını almıştım zaten hazır çalıştığım bir kalıptan da bunu göz kararı çizdim. Burada zaten önemli olan amaç serinin mantığını anlamak. Yani önemli olan zaten bu. Mantığını anladıktan sonra bunu birçok kalıba uyarlayabilirsin. Şöyle bir tavsiyem de var. Ve başka hocalardan da destek alın. Her bir hocanın desteğini alın ki orada siz kendinize bir mantık portfolyosu oluşturun. Yani orada deyin ki artık birçok kişiden bunu gördüm. Bu hocanın veya başka birinin yoğurt yiyişi, bunu yapışı farklı. Demek ki böyle bir sonuca ulaşmak gerekiyormuş. Burada mantığı kavrayın arkadaşlar. Burada her beden büyütmek için birer santim göğüs, bel ve basenden büyütmemiz lazım. Bu bir santim göğüs ve bel baseni büyüttüğüm zaman bir beden büyümüş oluyor arkadaşlar. Fakat şimdi bu benim otuz sekiz beden Kalıbım. Burada kumaş katı yazıyor. Ön ve arka var. Diyelim bu basic bir elbise işte kalıbı. Buradan buraya diyelim yirmi üç santim. yirmi üç santimde burası varsayalım. Şimdi burası yirmi üç santimse açıldığı zaman kırk altı santim yapmıyor mu benim göğüs? Buradan buraya yirmi üç santim ya da yirmi iki buçuk diyelim, göğüsü daha büyük çalıştım falan. Açtım kırk beş santim veya yirmi üç ise de kırk altı santim. Bir tabloda göğüs ölçüsünü gördüğün zaman kırk beş, kırk altı, ellili rakamlar görüyorsan bunun turdaki rakamı değildir. Ve sağ taraftan ve sol taraftan olan rakamıdır. doksan altı, doksan dört, doksan iki, doksan, seksen sekiz gibi rakamlar görüyorsan artık bu çemberin tamamen turdaki ölçüsüdür. Ben bir santim buradan büyüttüm. Beli de bir santim büyüttüm. Baseni de bir santim büyüttüm. Bak basen aynı zamanda etek ucuna denk geliyor. Bunları bir santim büyüttüğüm zaman ne oldu? Burası otomatikmen bir buradan büyüdü. Kumaş katı açıldığı zaman bir de diğer taraftan büyüdü. Bunun bir de ön ve arkası var bir de. Yani bir santim buradan büyütmek aslında turda dört santim büyütmüş oluyoruz. doksan iki santim göğüsse doksan altı santime çıkıyor ve bir beden atlamış oluyor. O şekilde düşünebiliriz. Mesela basen doksan dört santimse dört santim doksan sekiz santime çıktı. Bir beden büyümüş oldu. otuz sekizden kırk bedene büyümüş oldu. Aslında orada bir santim büyütüyoruz fakat dört santim büyütmüş oluyoruz çemberde. Sadece yanlardan büyüterek işlem bitiyor mu? Tabii ki de hayır. Sadece işte göğüs, bel ve baseni büyüterek işlem bitmiyor. Göğüs, bel ve basen belli oranlarda özel bir üretim yoksa, haute couture değilse yani belli ya da kırık seri yoksa, kırık seri dediğimiz olay da her beden mesela bir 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 artıyor ya. Kırık seride bir artar, üç artar, beş artar gibi düşünebilirsiniz. Mesela çocuk bedenleri bir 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 artmaz mesela. Çocuk bedenleri ise farklı rakamlar vardır. Şimdi buradan geliyorum. Her bir bedeni farklı renk kullanacağım. Paralel bir şekilde yana doğru bir çıkış sağlayacağım. Bakın ne yapıyorum? Burada sıfır noktasındayım. bir santime bir nokta oluşturuyorum. İkinci santime de bir nokta daha atıyorum. Bir beden büyüttüm. Üçüncü santime ise buraya geliyorum. Cetvelimi kaydırıp bir santim içeriye bir nokta atıyorum. Siyahımın noktası neresiydi zaten? Burası, doğru mu? Şimdi ne oldu? Bakın bu siyah, burası da bir nokta olarak düşünün. Bakın buradaki köşe noktaları bu arada. Mavi noktam benim içeriye girdiğim için bir santim küçülmüş oldum ya. Mavi noktam benim otuz altı bedenim. Ne yaptım? Göğüs noktalarımı belli ettim burada. Şimdi bele geliyorum. Aynı noktaları santim santim buraya da koyuyorum. Bakın bir santim buraya nokta koydum. Maviyle koydum. Turuncuya da bir santim dışarıya nokta koyuyorum. Kırmızı kalemle de iki santime nokta koyuyorum. Yani buradaki kırmızı nokta ne demek? Bak iki santim büyüttüğüme göre otuz sekiz bedenden iki santim genişletirsem yani sekiz santim olmuş oluyor dediğim gibi turda olduğu için. otuz sekiz bedenden iki santim genişletirsem kırk iki bedeni elde ederim. E şimdi arkadaşlar buraya bir, bir santim daha arttırsam kırk dört bedeni, bir santim daha arttırırsam da ne olacak? kırk altı beden. Bu böyle böyle gidecek. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Her beden arasında dört santim büyüyecek. Kalıp da büyütürken bir santim büyütsen sana yetecek. Şimdi buraya geliyorum. bir santim içeriye işaret atıyorum. bir santim turuncuyla dışarıya işaret atıyorum. Tekrardan bir santim kırmızıyla da iki santim işaretlerimi koyuyorum. Şimdi böyle normalde önce bir bedeni sonra bir bedeni yapmıştım. Bu sefer normal noktalarını koydum koydum bu şekilde yaptım. Değişen bir şey yok. Maviyle olan yerleri birleştiriyorum. Şimdi buradan maviyi işaretledim. Cetvelimi ters koyuyorum. Baseni kapatıyorum arkadaşlar.
Turuncuyu aldım. Turuncu noktamı birleştiriyorum. Renkleri ayırmamındaki sebep de kopyasını alırken renge göre rahat bir şekilde alabilelim diye. Hem de siz bu şekilde anlatırsam anlarsınız diye. Yani ben şimdi tek bir siyahla da gidebilirdim. Ama belki daha az belli olurdu. Almak daha zor olabilirdi. Bunları biraz daha işte dizerken kavise göre ve paralel bir şekilde cetvelle dizmeye özen gösterin. Şimdi burada elde kalıp yaparken seriyi bu şekilde yapıyoruz ama mesela bilgisayarda tek bir tuşla bütün hepsini tek seferde seri yapabiliyorum arkadaşlar. Yani burada bir saatte yaptığımız iş, yani elde bir saatte yaptığımız işi bilgisayarda gerçekten on dakikaya düşüyor yani. Teknolojiyi de kullanmakta fayda var tabii ki de. Şimdi kırmızıyla basenimin kalan yerini oluşturuyorum. Beden çizgilerimi buraya yerleştirdim. Şunları da böyle kapatacağız. Şimdi burada kol evinde bir değişme oldu mu? Olmadı. Görüyor musunuz? Aynı hizada sabit bir şekilde kol evini yerleştirdim. Kol evini değiştirebilir miydim? Değiştirebilirdim. Ama değiştirmedim. Burada size arkayı ise kol evini değiştirerek yapacağım ama aynı sonuca ulaşacağız. Bunu da detaylı bir şekilde anlatacağım. Yanlarım benim tamamlandı. Genişletme yaptım, bir uzama yapmadım. Yan dikişi de değiştirmedim. Sabit tuttum. Göğüsleri büyüttüm ama kol evim sadece bakın buradan gelen sekizdeki kol evimin büyümesine bakın. Artık büyüdükçe kol evim de istemsizce burada uzuyor. Doğru mu? Fakat ben burada ayna genişliği de vermem lazım. Benim göğsüm sadece burada değil ki. Aynalarımda da benim göğsümün çıkıntısı, göğüs genişliğim, kilom var. Omuz göğüs kadar, işte basen kadar veya işte karın bölgemiz kadar kilo almaz. Mesela pazo attığımız genişleme, bileğimiz çok genişlemez. Ellerimiz, ayaklarımız çok büyümez. Omuz da bu gruba dahil gibi düşünebilirsiniz. Biz yine de ne yapacağız? sıfır beş büyütebilirsiniz ya da sıfır yetmiş beş de büyütebilirsiniz. Ama sıfır beş uygundur. Peki omuzu sıfır beş büyüteceğim. Aynamı da bununla bunun orantısını almak çok mantıklı. Geliyorum ikisinin ortasına sıfır yetmiş beşte burayı büyütüyorum. Buraya geldim. sıfır yetmiş beşe buradan bir nokta attım. Ondan sonra tık geriye kaydırıyorum. sıfır yetmiş beşte siyahla yerlerini işaretleyip sonrasında renklilerle yine düzenledim. Bakın turuncu noktadan yine sıfır yetmiş beş burada da atıyorum. bir ve iki beden, bir beden de içeri girdim. Burada bedeni tamamlamış oldum. Buradan da geliyorum. Omuzu sıfır beş santim. Ne dedim? Omuz çok büyümez. sıfır beş santim büyüttüm. Bir de omuz sıfır beş büyüdü fakat sıfır beş de yukarıya büyüteceğim. Hem boyu uzatacağım hem de kol evini genişletmiş olacağım yukarıya büyütmekle. Şimdi boyu omuzdan da uzatabilirim. Şu an omuzdan uzatacağım yani yaptığım gibi. İstesem buraları sabit tutup aşağıdan da uzatabilirim. Yani aslında mantık şu. Ön ortadan bir köşeyi sabitliyorsun. Sabitlediğin köşe dışından bedeni büyütüyorsun. Ama bir köşeyi sabitlemen lazım. Bu köşe şu an mesela ön orta. Ön ortamı sabitledim. Ha şöyle de yapabilirim. Yani işte her köşeden yarıya bölüp her köşeden de büyütebilirim. Yani komple her köşeden büyütebilirsin. Bir yeri sabitleyelim. Şu omuzu burasını sabit tuttum. Etrafından da büyütebilirsin. Şimdi mantıken omuzu sabit tutarsam bir santim boy uzatacağım. Örneğin etek ucunu bir santim uzatmam gerekecek. Matematiksel olarak mantıken değil mi? Şimdi etek ucunu bir santim uzatınca kol evini, omuzu sabit tuttum ya, kol evini aşağı düşürebilirim büyütmek istediğim için. Fakat diyelim her taraftan büyütmek istiyorum. E ne yapıyorum? Yarım santim buradan, yarım santim de buradan da büyütebilirim. Bir santim elde etmiş oluyorum mantıken. Bu sefer de kol evini hem buradan Yarım santim ben buradan yarım santim ya da daha düşük miktarlarda kol evini öyle dağıtarak büyütebilirim. Ya da işte burayı sabit tutmadım da etek ucunu sabit tuttum. Direkt omuzdan çıkarak büyütebilirim. Yani serinin tek bir kuralı yok. Aynı modelistlikte söylediğim gibi. Yani tek bir kural değil. Burada hani işte sadece buradan büyütebilirsin falan değil. Önemli olan sonuca ulaşabilmek. Şimdi geldim buradan ne yapıyorum? sıfır virgül beş santimde yukarı çıkıyorum. Bunların uçları kalın olduğu için çok belirgin değil. Böyle çıktığım yerden de bir de yukarıya çıktım. Yani o şekilde düşünebilirsiniz burada. Devam eden bir durum burada da var. Bakın içeriye sıfır virgül beş giriyorum. Bu sefer sıfır virgül beş de aşağıya düşürüyorum arkadaşlar. Bir beden küçüğünü elde edeceğim ya. sıfır virgül beş eksi, bakın x yönüne doğru, eksi y yönüne doğru da aşağıya. Tahtayı bu şekilde düşünün. Bilgisayarların çalışma sistemi de bu şekildedir arkadaşlar. Çoğu grafik programlarının da çalışma sistemi de bu şekilde. Yani dik açı ve paralel açılar olmasa bir geometri işlemi zaten gerçekleşemez. Bunlar doğrultusunda zaten bir oran orantı elde ediyoruz. Devam ediyorum. Bir tane daha çıkış yapacağım. sıfır virgül beş, sıfır virgül beşte yukarıya. Görüyor musunuz? Burada merdiven gibi bir işaret oldu. Yani buradan hem yükseliyorum hem çıkış yapıyorum. Küçültmek istediğim zaman da içeriye giriyorum. Hem kol evinde daraltıyorum. Buradaki oyuntuyu da küçültmen gerekecek mantıken. Buradaki renklere göre kavislerini oluşturalım, tamamlayalım arkadaşlar. Maviyle küçük bedenimi rahatlıkla tamamlayabilirim. Bakın burada bir düşme gerçekleştirmiyorum aşağı. Çünkü neden? Kol altını sabit tuttum. Burada ne oldu? Şuradan bir kısalma meydana geldi. Şimdi aynısını turuncu, yani turuncu deyince aklınıza kırk beden gelsin. Ne yapıyorum? Bakın kırk bedenin noktası buraya belirlemişim. Aynı noktam var. Burayı birleştiriyorum. Buradan da geldim. Aşağı doğru birleştirdim. Şimdi ne yapıyorum? En son kırk iki bedenimi en üst noktadan birleştiriyorum. Aslında seri işlemi çok basit arkadaşlar. Kafamızda çok büyüteceğimiz bir işlem değil. Şimdi omuzları da birleştirince daha iyi anlayacaksınız. Ne yapıyorum? Buradan sıfır virgül beşte yukarıya omuz için çıkıyorum. Yani ne yapmış oldum? Artı Y yönünde yukarıya doğru. Ben yakayı da büyütmek istersem yaka büyütmek nasıl olur? Mantıken yakayı açarak olur. Yani beden büyüdükçe yaka genişler, açılır. Yakayı büyütmek için açmam gerekiyor. Yakayı ben burada sıfır virgül beş büyütürsem bu açıldığı zaman yaka bir santim fazla olur. Yakayı da yani yirmi beş milim. Ucu zaten kalın olduğu için sıfır virgül yirmi beş belli bile olmuyor. sıfır virgül yirmi beş burayı açmış oldum. sıfır virgül beşte yükseltmiş oldum. Zaten sıfır virgül beş yükseltmem gerekiyor. Kol tepesinde yükselttik zaten. E, omuz tepesinde yükseltmemiz lazım mantıken. Aynı işlemi kırk iki bedene de yapıyorum. Tekrar sıfır virgül beş yukarıya yükseltiyorum. sıfır virgül yirmi beşte içeriye giriyorum. Küçük bedene kullanacağım otuz altı için. Buradan ne yapıyorum? sıfır virgül beş aşağı düşüyorum. Bu sefer sıfır virgül yirmi beşte yakayı kapatıyorum. Bakın bu oluşturduğum noktaları omuzla birleştiriyorum. Kalıplar teker teker ortaya çıkıyor. Turuncumu da birleştiriyorum. Buraya geliyorum. Kırmızıyı da birleştiriyorum. Şimdi bakın gördünüz mü? Burada bir merdiven gibi oluştu. Şimdi burada yaka ne oldu? Yaka genişledi. Omuz ne oldu? Şimdi mesela burada ölçüler mesela ne değişiklikler oldu? Biraz bunları anlatayım size. Ön ortam burası. Pens mesafemi görüyorsunuz. Pens mesafem bu arada pense de seri yapacağım. Pensim şu an büyüdükçe sol tarafta kaldı. Pense seri yapmadığım için ön ortaya yakın ama yan dikişten her bedende uzaklaşmış oldu. otuz altı beden hariç. Göğsüm ne oldu? Her bedende birer birer büyüdü. Toplam dörder demiştik zaten. Burada aynam yetmiş beş yetmiş beş büyüdü.
Yani burada rakam vermek gerekirse otuz altı bedende doksan santimlik göğüs doksan dört oldu otuz sekizde, kırkta doksan sekiz oldu, işte kırk ikide de yüz iki santim oldu göğüs. Şimdi neresi kaldı? Yaka açıklığı. Bakın bunların hepsini tamamladık. Yakayı tamamlamam gerekiyor. Yaka açıklıklarını zaten işaretledik buraya. Şimdi yaka düşüklüğü kaldı. Yaka düşüklüğüne ben eğer sabit tutmak istiyorsam diyelim yaka düşüklüğünü düşürmeyeceğim. Örneğin işte settür kıyafetlerde yaka düşüklüğünü düşürmek istemeyebilirsin. Sabit tutmak istiyorsam sıfır virgül beş buradan çıktığımı buradan da çıkmam lazım. Fakat maksimum yaka seride sıfır virgül beş santimde düşebilir. sıfır virgül beş santimde diyelim düşürmek istiyorum yakamı da. Genişlettim. Neden düşürmeyeyim dersen de sıfır virgül beş santim aşağı düşmeyeceksin. Çünkü buradan çıktık zaten. Sabit tutmam yeterli kalacak. Ben ne yapıyorum? Ne beş milim düşüreceğim ne de sabit tutacağım. beş milim yerine sıfır virgül yirmi beş diyorum. Yaka düşüklüğünü düşürmek istiyorum. Fakat burada beş milim yükseldiğim için sıfır virgül yirmi beş buradan düşmek yerine sıfır virgül yirmi beş yükseleceğim. Yukarıya çıkmam lazım. Yani şuradan geliyorum. Yaka düşüklüğüne yirmi beş milim buradan düşüyorum. Çünkü buradan aşağı düştüğüm için yirmi beş milim buradan düşüyorum. yirmi beş milim yirmi beş. Yani buradan ne yapıyorum arkadaşlar? Yakamı her bedende yirmi beş milim düşürmüş oluyorum. Ön yaka düşüklüğünü. Şuradaki omuz noktalarımla yapacağım bunu. Kırmızıyla da diğer yakamı birleştireyim. Şimdi burada geldim sıfır virgül yirmi beş milim yakaya düşmüş oldu. Şimdi burada arkadaşlar değişikliklerin üzerinden geçiyorum. Neler yaptık değişiklik olarak? Bu detay özellikle çalışanlar için önemli. İş hayatında ölçüler karıştırılabiliyor özellikle. Bir tekstil firmasında çalıştığınız zaman aslında ölçülerin orada hesaplanması daha önemli. Şimdi burada ne yaptım? yetmiş beş milim her bedende büyüttüğüme göre açılmış hali her bedende ön ayna bir buçuk santim büyümüş oldu. Burayı tur olarak hesaplamıyoruz çünkü kol girdiği için artık dönüş sağlamıyoruz. Ama göğüs dikildiği için göğüsü tur olarak işte baseni ve beli tur olarak ölçüler görebilirsiniz. Ama omuzda ve ayna ölçülerinde ve işte yaka açıklığı gibi ölçülerde tur olarak yani çarpı dört gibi düşünmeyin. Çarpan iki gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan geliyorum bir buçuk santim her bedende aynayı büyütmüş oldum. Her bedende omuzu genişletince ne olmuş oldu? Açılmış hali birer santim omuzu genişletmiş oldum. Burada ise yirmi beş milim yaka açıklığı verdim. Açıldığı zaman yarım santim her bedende yakayı açmış oldum. Burada ise yaka düşüklüğü için zaten yirmi beş milim dedim. yirmi beş milimde yaka düşüklüğünü vermiş oldum. Ne kaldı burada? Pens kaldı. Pensi de geliyorum. Burada her bedende bir santim genişledi ya. Burada ise her bedende pens ne oluyor? İşte burada biraz daha işte belin ortasında ayarlamaya çalışıyoruz ya. Belki de belin işte biraz yan dikişe doğru pens biraz daha yakın olur. Arkada tam ortada ama işte önde biraz daha yan dikişe yakın olsa da bunu yine yan dikişe yakın tutmamız gerekiyor. Fakat burada yan dikişten sürekli uzaklaşmakta. Bunu aslında yerini değiştiriyoruz her bedende. Önce otuz altı bedene gireyim. Burada tam ortaladığım zaman yarım santim yer değişikliği yapsam yetiyor. Bir santim yaparsam bu sefer her beden yan dikişten uzaklaşmış değil, yan dikişe yaklaşmış olur. Ön ortadan çok uzaklaştırmış oluruz. sıfır beş buraya bir işaret atıyorum. sıfır beşte şuradan bir işaret atıyorum. Bir de şuradaki noktaya sıfır beş işaret atıyorum. Bir de buradaki alt noktama sıfır beş işaret atıyorum.
Bakın ne yapmış oldum? İlk otuz altı bedenimin pensine seri yaptım. kırk bedenimin pensine seri yapacağım. Bu sefer tekrar siyah noktasını baz alıyorum. Yani otuz sekiz bedeni baz aldık. otuz sekiz beden üzerinden devam ediyorum. Yarım santim işaret attım. Buradan da yarım santim işaret atıyorum. Sadece kaydırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Pensin boyutunda bir işlem değiştirmiyorum. Ne yapıyorum? Pensi burada sıfır beş kaydırarak aslında pensi ortalamış oldum her bedende. Sabit tutsaydım bedenler değiştikçe pens yeri ortada kalmayacaktı. Ama burada ne yapıyorum? Pensi ortaya almaya çalışıyorum. Tekrardan sıfır beş sadece bu tarafa büyük bedenle kaydırıyorum. sıfır beş de burada kaydırıyorum. Pensi de böylelikle ortalamış oluyorum. E şimdi biz bunları nasıl elde edeceğiz? Burada kırmızı ile çizdiğim yerin kopyasını alırsan kırk iki beden almış olursun. Turuncu çizginin kopyasını alırsan da kırk beden almış olursun. Bu şekilde her bedeni elde edebilirsin. Burada ne yaptım? Önünü bitirdim. Önün aynısını arkada çok rahat yapabilirim. Zaten aynısını yapmak zorundayım yani. Fakat ben ne dedim size videonun başında? Bunu farklı bir yöntemle yapacağım. Yani aslında farklı bir yöntem dediğim sonuç aynı. Gidişat farklı. Burayı sabit tuttum değil mi? Burayı sabit tutmuyorum. Yarım santim aşağı iniyorum. Bu arada kol evi için yarım santim yetmeyebilir. Yani yarım santim ve yetmiş beş milim gibi bir büyütme de yapabiliriz. Hani buradaki yarım santim zorunluluk değil. Gerçekten müşterinin ve senin ne yaptığına göre ufak değişiklikler, yani milim değişiklikler olabilir. Abartı değil tabii ki de, yani üç santim beş santim farklar kalıpta böyle bir şey yok. Ne diyorum? iki buçuk milim gibi farklar müşterinin isteğine göre değişebilir. Burada yarım santim aşağı düşüyorum. kırk beden için bir santim çıkış yapıyorum ama yarım santimde düştüm. Dik açıyla yarım santim kırk iki beden için tekrar düşüyorum aşağıya. bir santimde tekrar kırk iki beden için yana çıkıyorum. Şimdi bir de içeriye girmem gerekiyor. Doğru mu? Bu sefer kol evi küçülmesi lazım ya. otuz altı beden için de yarım santim bu sefer yukarıya çıkıyorum. bir santim içeriye giriyorum. Burası benim otuz altı bedenlik noktam. Şurası ise kırk beden, burası ise kırk iki beden olarak düşünebiliriz. Bel kavisim sabit gidiyor, doğru mu? E burada da yan dikişi düşürdüğüm için yarım santim buradan bel kavisimi de düşürmem lazım. Bu arada ben buraya göz kararı yapıyorum ama burada bir çıt olduğunu varsayalım. Burada çıtlarım var. Öyle düşünün. Burada da bir çıtım var diyelim. Tam belin derin olduğu kısımda ne yapıyorum? Bel derinliğini de aşağı düşürüyorum. Yarım santim. Bir santim çıkıyorum. Tekrar burada yarım santim bel derinliğini yine düşürüyorum. Bir santim çıkıyorum. otuz altı beden içinde yarım santim yukarı çıkıp bir santim içeriye giriyor. Şimdi arkadaşlar aynı işlemi buraya da yapacağım. Yarım santim aşağı düşüyorum etek ucundan. Bir santim dışarı çıkıyorum. Yarım santim aşağı düşüyorum. Bu arada boyuna yarım santim verdim. Yani bunu kastediyorum. Boy yarım santim. Hani videonun başında bir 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 diye konuştum. Sonra şimdi yarım santim yaptım. Bunu bilin yani bir santim yapmadım. O bir kafa karışıklığı olmasın. Yani yarım santim uzatıp bir santim genişletiyorum gibi düşünün. Bir de otuz altı beden için yarım santim yukarı çıkıp bir santim de içeri giriyorum. Bunu anlattıktan sonra biraz daha serinin mantığını daha iyi anlayacaksınız. Burada aslında seride çok ezbere gidiliyor. Yani bunu gerçekten üretimde çok deneyimli modelistlerin bile bunu ezbere gittiğine çok şahit oldum. Yani bunu bu şekilde öğrenmiş, mesela bundan başka bir seri yanlış olarak görebiliyor bazı arkadaşlar. Siz yapmayın, mantığını anlayın diye ikisini farklı yolla anlattım. Şimdi anlayacaksınız. Burayı da unuttuk. Bakın bu yarım santimde buradan yukarı çıkıyorum. Yarım santim aşağı düşüş de sağlıyorum. Yani bu sefer sabit tuttuğumuz nokta değişti ya.
Ne yaptım? otuz altıyı çizdim. Hemen şunları da çizelim. Burada beli de düşürdüm, gördünüz mü? Bir şey değişmedi. Bu çizgi bunun gibi. Sabit. Şu an aynı şeyi yapıyorum buraya. Sadece başka bir yere sabit tutuyorum. Başka bir yere sabit tutunca serinin işlemi değişecek. Bunları siz daha da düzgün bir şekilde çizimini yaparsınız. kırk bedeni birleştiriyorum şimdi. Mesela şurada şöyle çizerken biraz böyle kavis oldu. O kavisleri düzeltirsiniz. Yani düzeltip çizin. Şimdi ne yapmış oldum? kırk ikiyi de bitirdim. Şimdi pensi de yarım santim aşağı indirmemiz lazım. Çünkü burada bel kavisini aşağı indirdik. Aynı işlemi pensi de vermemiz gerekiyor. Aynı işlem, yarım santim kaydıracağım. Sıkıntı yok. Bu sefer yarım santim kaydır, yarım santim indir. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Yarım santim kaydır, yarım santim indir. Merdiven gibi bir şekilde çıkıyor ortaya. Sol tarafa doğru otuz altı için. Bu sefer yarım santim sola, yarım santim yukarıya. Ne olmuş oldu? Bunların bütün uçlarını da kaydırmam gerekiyor. Şimdi hazır kaydırmışken şeylerini çizeyim. Yarım santim düş, yarım santim çık. En son noktalarımı birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada pense genişliklerde hiçbir sıkıntı yok. Sadece boyda sabit tuttuğumuz bölge bunda burası iken bunda burası oldu. Burayı sabit tutarak işlem yaptım. Bu çizgiyle bu çizginin boyutu aynı. Çıkan buradan kopya alacağım zaman çıkan kalıp aynı olacak. Pensi burada kaydırmam kafanızı karıştırmasın. Çünkü burada komple her yeri kaydırdım pensle beraber. Şimdi devam ediyorum aynı işleme. Aynalara da böyle yarım santim düşüre düşüre ilerleyebilirim. yetmiş beş milim. Şimdi arkadaşlar eşim beni şöyle bir uyarı yaptı. Kafa karışıklığı bu arada. <laughs> Şimdi burada yetmiş beş milim içeri girdim, yarım santim de yukarı çıktım ya, o da buradan dolayı kol evini çıktım diye. Yani aslında burada kaviste ayarlarım ben onu, çıkmazdım bile de size göstermek için yaptım. Diyor ki neden buradan çıkıp buradan gelmedin? Önce diyor hani bu merdiveni sağlasaydın. Buradaki olay merdiven değil. Buradaki olay bakın bu noktaya ulaşmak için bu noktaya buradan çıkıp buradan girersem de aynı noktaya ulaşacağım. Buradan gelip buradan çıkarsam da aynı noktaya ulaşacağım. Değişen bir şey yok. Benim amacım oradaki noktaya ulaşmak. Burada bir kafa karışıklığı olduysa size de olabilir diye düşünüyorum yani. Bakın omuzda yükseklik vesaire bir şey değiştirmiyorum. Çünkü bu sefer kol altından ayarladım ya orayı. Hemen yarım santim omuzda. otuz altı için içeri giriyorum yarım santim. Diğer bedenler için de dışarı çıkıyorum. Bakın maviyi de yani otuz altı bedende kapatıyorum. Şu belirginleştireyim. Diğer bedenimi hemen ayarlıyorum. kırk ikiyi de yapıyorum. Şimdi yakada ne yaptık? yirmi beş milim yaka düşüklüğü vermiştik ya. Arkada bu arada yaka düşüklüğü vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Arkada yaka düşüklüğü, hani önde yakayı düşürebilirsin ama seride arka sabit kalabilir. Bakın arkayı sabit tuttuk. Fakat yaka genişliğinde şimdi buraya yirmi beş milim genişlettim ya. Omuzlarda dikerken birbirini tutması için burada da omuzu yirmi beş milim genişletmem gerekiyor. Buraya geliyorum hemen. Birinci noktam, bu da ikinci noktam. Bir de içeriye doğru kapatacağım yirmi beş milim. Mavi kalemimle omuzu kapatıyorum buradan. Turuncuyu da Şuradan kapatıyorum. Kalem kalınlığından dolayı çok belli olmuyor ama artık belli olduğu kadar. Şuradan da kırmızıyı kapatıyorum. Kırmızı için şu yakayı kapatıyorum. Turuncu için de şuradan kapatıyorum. Şimdi arka bedenim de bitti. Şimdi arkadaşlar bu birinci serim. Bu da ikinci farklı yöntemle yaptığım seri. Fakat ikisi aynı. Yani çıkan sonuç aynı. Buradan kırmızıyı kopyaladım. Buradan da kırmızıyı kopyaladım. Aynı kalıp. Yani aynı seri, aynı sonuç. Hiçbir farkı yok. Şimdi gelelim kol serisine. Kol evi dik yarım santim yükselmiş oldu. Doğru mu? Burada da yarım santim yükseldi. Aslında burada yarım santim düştü. Burada da yükseldi ama sonuç aynı. İkisi de büyüdü yani yarım santim büyüdü. Bunu böyle aşağı doğru çeksek zaten mantıken kırmızı aşağı düşmeyecek. O mantıkla düşünebilirsiniz. Şimdi buradan yarım santim büyüdüğü için e ne yapacağım? Kol da büyüyecek. Ya pazudan büyüteceğim aynı yöntem ya da pazudan büyüttüğümü aşağıya düşürebilirim. Burada da kol tepesinden de uzatarak da yani buradaki çizgiyi amacım büyütmek, buraya uyarlamak. Burada da şöyle bir şey yapabilirim. Bakın otuz altı beden için burada yarım santim içeriye giriyorum. Yarım santim de buradan dışarıya çıkıyorum. kırk beden için. Şimdi arkadaşlar ne yaptım burada? Aynı işaretleri buraya da yapıyorum. Karşısına, çünkü biri ön kol, biri arka kol değil mi? Şimdi burada kol tepe yüksekliğinde yarım santim büyütüyorum. Yarım santim de aşağı düşüyorum küçük bedenim için, otuz altı için. Yarım santimde bir daha yukarı çıkıyorum. Şimdi burada gördüğünüz yerleri çizerek kapatacağım. Kol evi serisi için de söyleyeyim. Şimdi bunlardan yarım santim büyüttüm. Ne yapmış oldum? Yarım santim de kol tepesine verdim ya. Her bedende yarım santim kol boyunda uzatmış oldum. E aynı önle arkada yaptığımız gibi seriyi burada da değişik çalışabilirdik. Burayı sabit tutup aşağıya atabilirdik. Kol altlarını düşürebilirdik. Aynı kol evinde yaptığım gibi. Ama ne yaptım? Buradaki çalışmama benzer bir çalışma yaptım burada da. Sonuç aynı ama çalışma farklı. Kol evimi büyüttüm. Ne kaldı? Kol ağzım. Kol ağzımı genişlik vermem lazım. Fakat kol ağzında şöyle bir şey var. Pazu kadar büyütmeyeceksin. Bazen hiç de büyütmeye de bilirsin kol ağzını. Ya da iki bedende bir büyütebilirsin kol ağzını. yirmi beş milim kol ağzını büyütüyorum. Sadece yirmi beş milim. Çok büyütürsek kol ağzı büyük bedenlerde çok geniş olur. İlk önce içerideki çizgimi, kol serimi yapıyorum. Diğer bedenimi yapıyorum. Şimdi burada ben göz kararı çiziyorum. Arkadaşlar ne yaptım? Bu bedenlere göre buradaki serileri de yapmış oldum. Yani şu kavislere biraz göz kararı yaptım, onları tekrar tekrar işim uzamasın diye. Şimdi burada yarım santim yükselttik, yarım santim de pazuyu genişlettik. E şimdi buraya sabit tutsaydım yarım santim düşecektim, yarım santim yine pazuyu genişletecektim. Çok bir şey değişmeyecekti. Tabii kol ağzından da yarım santim uzatmış olacaktı. Kol tepesinden zaten yükselttiğim için aynı buradaki fark gibi orada da buna ihtiyaç duymadım. Şuradaki kırmızı ölçünün buradaki iki kırmızıya denk geliyor mu diye kontrol edeceksiniz. Yani burayla diyelim burası ön kolum. Şöyle çıt atayım örneğin. İşte burası ön kolum. Ön kolumla da arka kolum denk geliyor mu diye kontrol edeceksiniz. Burada eğer denk gelmiyorsa da buradan bir milim düşerek veya işte bir milim daha genişleterek seriyi buna uyarlayacaksınız. Yani nasıl kalıp çalışırken dikilen Yerler birbirine denk gelmesi için uğraşıyorsak seride de dikilecek parçaların birbirine denk gelmesi gerekiyor. Yani her bedenin birbirine denk gelmesi lazım. Şimdi arkadaşlar beden serisi bu kadar. Benim videolarımın başkalarının da önüne çıkması için beğenip yorum yapmanız benim için önemli. Sosyal medyayı çok fazla kullanamıyorum. Çünkü gerçekten çalışmaktan veya bir girişim sağlamaktan vaktim kalmıyor ama yorumlarınıza vaktim olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. E, o gün görmesem başka bir gün görüp muhakkak cevap veriyorum ve yorumlarınızı da kale alıp ona göre de videolar oluşturmaya da çalışıyorum. E, herkese tabii ki yetişmek mümkün değil ama elimden geldiğince herkese dokunmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden videolarıma destek olursanız benim için önemli. Yorum yapıp beğenirseniz, paylaşırsanız başka insanların da başka kitlelerin de önüne çıkabiliriz. Algoritma da bizi yorum ve beğeni olursa öne çıkarır. Pantolon, etek vesaire serisi de anlatmamı istiyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Serbestsin yan bakışı.